Gençler hepinize merhaba, ben Enes. Ee, arkadaşlar bugün vlog çekmeye karar verdim. Ee, valla bugün ilk defa çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. Ee, beğenirseniz videoyu beğenin zaten, ben orada anlarım çekip çekmeyeceğimi. Ee, şimdi evden çıktım. Okula doğru gidiyorum. Ee, biraz geç kaldım, hemen otobüse binmem lazım. Hatta ilk ders genetikti galiba. Yine hocalarımız yine biraz bize şey tanıyor da. Geç kalma şeyi. Yine de geç kalmasam iyi olacak. Bakalım şimdi hızlı hızlı gidiyorum. Yine ben size okulda teneffüslerde falan ara ara çekeceğim. Ee, ondan sonra akşam hepsini beraber, beraber yani birleştirip yayınlarım herhalde. Ee, şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Evet gençler, şu an okula gelebildim. Allah'tan minibüs hızlı getirdi de. Ee, geç kalmadım yani, şu an saat sekiz on beş mi? Dersler sekiz buçukta falan başlıyor. Allah'tan hızlı getirdi yani. Şöyle okulu göstereyim. Bir gideyim size yine içeriden çekmeye devam ederim gençler. Evet gençlik, sonunda okula gelebildim. Allah'tan pek geç kalmadım. Hemen sınıfa gidiyorum. Evet gençler, hepinize merhaba. Şu an sınıftayım. Ee, Allah'tan hoca gelmemiş. Biraz daha var zamanımız. Ee, ilk dersimiz genetik. Yine ben teneffüs dersi çekmeye devam edeceğim gençler. Şöyle sınıfı göstereyim. Evet gençler, genetik blok işledik. Ee, şimdi bir saatlik boşluğumuz var. Biz de masa tenisi alanına geldik. Bugün masa tenisi turnuvaları var. Ee, yaklaşık seksen kişi arkadaşlar. Yani bizim okulun genel şeyi bu. Ee, sadece tıp fakültesi değil, hastanedeki hocalar da geliyor masa tenisi turnuvasına. Ee, bugün de işte öğlenleyin ben maç yapacağım. Öyle eline eline birinci de kupa vereceklermiş. Şöyle gideyim bak, ben oraya göstereyim. Şu an bir maç oluyor hatta. Çok karanlık ya. Şu an bir tane maç oluyor. Necip Hoca'yla. Şöyle göstereyim. Böyle maçlar oluyor. Böyle gençler. Zaten günlük böyle oluyor. Yani dersten çıkıyoruz. Da boş ders olduğunda gelip burada masa tenisi oynuyoruz. Yani tek aktivitemiz zaten bu tıp fakültesinde. Şöyle üç tane de masa var. Şöyle göstereyim. Bir tanesi burada, bir tanesi en arkada. Yani böyle gençler ya, bizim bu tıp fakültesi. Tek aktivitemiz masa tenisi. Of, bir saatte boşluğumuz var şimdi ya. Bir antrenman falan yapsak iyi olur ama benim öğlen maçım var ya.
Benim de var.
Bir yapalım mı? Top falan yok işte. Top bulsak bir yerden.
Aynen, çok lazım.
Evet gençler. Ben size tekrar devam ederim. Zaten maçı da çekebilirsem çekeceğim. Maç yaptığım zaman. Ee, şimdilik görüşürüz gençler. Evet gençler, şimdi üçüncü derse gireceğiz. Ee, üç dört biyokimya zaten. Ee, bir boşluk vardı arada. Hatta onu gördüğüm boşluk gördüğünüz masa tenisi oynadık. Şimdi işte derse gireceğiz.
Aa, notlara çalışıyoruz.
Atakan.
Şöyle bir kitabımız var.
Aha, anatomi. Da şimdi dersimiz biyokimya ya.
Bakın tıp neymiş bir öğrenin.
Abi daha bu ne ki? Bu ince.
Bu ince.
Aynen.
Netleri getirecektim de. Çok ağır diye.
Netler atlası o çantaya sığmıyor.
Ha, bu onu taşımak böyle şey ya.
Onu
Çantaya sığmıyor.
O çok, o çok kalın.
getiremiyor.
O yüzden kitabı getiremiyoruz yani öyle.
O çok kalın ya. İşte işte bizim, bizim böyle hayatımız böyle yani. Şimdiki dersi anlamasak da gireceğiz yani. Çünkü yüz doksan ben şimdiki gireceğim dersi anlamayacağım. E, derste yani. Ama yine de içimiz rahat olsun diye giriyoruz yani. Tıp böyle böyle yani. Zaten yarı ders anlamıyoruz. Evet, bir şey demek istiyorsunuz mu?
Video çekiyoruz. Vlog gel. Bir şeyler söyle.
Aynen.
Bu da Onurcan.
Bu da
Merhaba arkadaşlar.
Aynen.
sınıfımızın işte
Tıp, A K Ü Tıp
Bebeğimiz.
delisi, sorunlusu.
Fakültesi'ne herkese selamlar. Ben Onurcan Kahya.
Evet.
Antalya'dan katılıyorum yarışmaya.
Evet.
Diyorlar bunu kaynaştırma programı dahilinde gönderdiler aramızda.
Vlogumuzun içeriği, ders öncesi, teneffüste, aralarda ne yapılabilir?
Aynen.
Hoca nasıl beklenir?
Vay vay gibisin.
Aynen.
Derste nasıl zıbarılır? <laughs> Şimdi size Enes bunlardan bahsedecek. Yanında gördüğünüz şu e, <laughs> Einstein.
Allah'ım. Aynen. İnek ya bu.
Derste C S G O nasıl oynanır? Bunu da çekelim
Aynen aynen.
Derste C S G O, evet. Derste C S G O oynayacağız birazdan.
Gençler de bizim günlük yaşantımız böyle yani.
E, hocaya karşı öğrenci nasıl trollenir? <laughs> E, şey, o Oğuzhan trolledik biliyor musun?
Kimi lan?
Nerede?
He?
Ne zaman?
Şimdi kapat lütfen.
Kimi lan? <laughs> Hadi gençler sonra görüşürüz. yedi beş siz de hocam. beş yedi altı. Sizin yedi altı değil mi?
Ben destekliyorum hadi abi.
yedi altı tek ya.
Siz kullanıyordunuz servis.
Ha pardon. yedi yedi şimdi bende.
Şu an.
sekiz altı.
sekiz yedi. sekiz yedi.
sekiz yedi pardon sekiz yedi. dokuz yedi hocam sizde.
sıfır yedi. Max
Evet gençler şu an maçım bitti. Ee, üç bir kazandım. Önümüzde bir sürü maç var ama da yani birinci olmak için seksen kişi var. Eline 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 azar azar gidecek. Ee, ikinci turda büyük ihtimal elenirim ama ilk turu geçmek güzeldi.
İnternet
Vallahi bakacağız artık, bilmiyorum. Şimdi maçlar hala devam ediyor. Şöyle. Ileride. Zaten ders başlamasına bir saat var. Şimdi burada öyle maç izleyeceğiz. Böyle geçiyor işte ya.
Boş da değil.
Gençler merhaba. Ee, eve geldim. Ee, okulum bitti. Ee, o masa tenisinden sonra üç saatlik bir e, biyofizik dersim vardı. E, bayağı yordu beni nedense. Şeyleri işledik. E, kalp atımlarını falan işledik. O çizgileri. E, nedense biraz, biraz yoruldum hatta. Bayağı yoruldum bugün. E, şimdi hemen biraz dinlenip sonrasında tekrar ders çalışmaya başlamam lazım. Çünkü e, benim de tam Y G S öncesi, yani sizin pazar günü sınavınız var. E, benim de tam işte o haftanın içindeki perşembe günü sınavım var. Yani beraber aslında sınava hazırlanıyoruz şu an. E, hemen ona çalışmaya başlamam lazım. Çünkü bayağı bir not birikti. elli tane falan not birikti. Onları bitirmem lazım. E, vallahi gençler bugün amatör oldu biraz bu vlog ama e, kusura bakmayın, bunu ilk defa çekiyorum. E, beğenirseniz beğenmeyi unutmayın ki ben de ona bakarak e, tekrar yenisini çekeyim. Beğenmezseniz de beğenmeyin. E, bir daha da zaten istemezseniz sizi çekmem. E, böyle olsun. E, beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.